Ve çok ilginç haber, çok önemli bir haber. Türkiye, İsrail'in F-35 savaş uçağını tespit etti, radarda gördü. Nasıl? Türk radarları F-35'leri tespit etti. Hande Fırat da bu bağlamda bir açıklama yaptı. Hande Fırat da ve diğer taraftan gazeteci Yahya Bostan da bu noktada açıklamalar yaptılar. İsmi açıklanmayan Türk yetkililere dayandırdıkları haberde Türk radarları F-35'leri tespit ederek adeta İsrail'e gözdağı verdi. Adeta Amerika'ya uçaklarını artık görebiliyoruz mesajı. Önemli. Bu çok önemli. Türk radarları Amerikan F-35'lerini, İsrail F-35'lerini, yani dünyanın neresinde F-35 varsa satıldıysa onları artık tespit edebilecek pozisyonda Aselsan radarlarımızı geliştirdi mi? Öyle bir durum net şekilde ortada duruyor. Çünkü geçtiğimiz günlerde İsrail'in ilk saldırısında Suriye hava sahasında İsrail savaş uçakları tespit edildi. Türk uçakları acilen havalandı. Suriye hava sahasında İsrail savaş uçaklarına telsiz konuşmasıyla uyarı gönderildi. Türk hava sahasına girmeyin, iş büyür diye. Hatta ki İsrail savaş uçakları Türk hava sahasının üzerinde böyle kenarından geçip az da bir temas etmiş. Yani Türk hava sahasına da girmiş. Bu bağlamda Türk savaş uçakları havalandı ve son bir uyarıyla İsrail Hava Kuvvetleri derhal bölgeyi terk etti. Yani Türk hava sahasının uzaklarına gitti. Ardından gelen bu haberle beraber Türk radar sistemleri Aselsan'ın geliştirdiği artık hangi radar sistemi ise kritik gizli diyelim F-35'leri tespit ettik. Çok önemli. Eğer ki böyle bir durum varsa, bu iddia eğer ki gerçek noktada hayat bulacak yönde, inşallah o noktadadır. Savaş tarihini değiştirecek bir hamle. Çünkü Türkiye, Türk radarları, Aselsan'ın geliştirdiği radarlar görünmez olarak, hayalet olarak adlandırılan savaş uçaklarını artık görebiliyoruz. Yani bu sadece F-35'ler olarak düşünmeyin. Çin'in hayalet savaş uçakları, Rusya'nın hayalet savaş uçakları, diğer ülkelerin hayalet savaş uçakları kim varsa hepsini görebilecek noktada Türk radarları inanılmazı, imkansızı başardı. F-35'leri gördük, tespit ettik. İnşallah öyledir. İnşallah bu iddialar doğrudur. Ben sizlere dünyadan ne tür haberler oluyor, neler oluyor, neler bitiyor hepsini anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. Bizler en kritik ana, en kritik durumlara karşı net bir şekilde hazırlanıyoruz. Devletim var olsun, milletim sağ olsun. Haritalar tekrardan şekilleniyor. Türk ordusu ani bir şekilde Suriye'den Irak'a, Güney Azerbaycan, diğer bölgeler, Gazze. Her an her şey olabilir. Bilal Feyza sizin için dünyadan gelişmeleri takibe devam.